Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür. Çok şükür sana kurban alıyorum. Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun. Rabbim sana şifalar versin inşallah.
Allah senden razı olsun canım benim. Benim tatlı oğlum. Allah belinde be.
Rabbim yar yardımcın olsun.
Sen nasıl?
Öğrendim ki sen de Siirtliymişsin.
Evet oğlum, el öyleyim oğlum. El öyleyim ve Ali seni.
Ben de hanımı Siirt'ten aldım biliyorsun değil mi?
Evet eniştesin.
Evet oğlum.
Eniştesin.
Ben biliyorum oğlum. Sen nasıl, durum nasıl, hanım nasıl?
Elhamdülillah. İyidir, iyidir. Rabbim şifalar versin sana. Bize düşen bir görev varsa Jülide Hanım bana bildirsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yani bize düşen ne varsa, bize düşen ne varsa Jülide Hanım'a bildirirseniz biz de elimizden geleni yapalım.
Allah. Oğlum bana baktılar. Allah.
Size canı gönülden bağlıyız Sayın Cumhurbaşkanım. Biz de sizin ellerinizden öpeyim Cumhurbaşkanımız.
Allah. Ben de sen eline öpüyorum. Allah belinde be oğlum. Allah zafer sizinki be. Allah zafer bizimki be inşallah.